Selam.
Canım hoş geldin.
Ne haber?
İyi. Nerede kaldın? Ne bu halin?
Bir şey yok, iyiyim.
Zehracığım hayırdır, bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı ya? Ziya Hoca'yla mı tartıştın yoksa?
Yok hayatım, canım sıkkın. Sen nereye gidiyorsun?
Ben Levent hastalanmış da gideyim ona çorba falan yapayım. Hani ne bileyim belki hastaneye falan götürmek gerekir. Götürürüm.
İyi hadi durma sen. Git.
Tamam.
Selin.
Efendim canım. Ne oldu Zehra?
Uf Selin, tırnağım battı ya.
Ay Zehra var ya, ben de bir şey oldu zannettim ya. Yani öyle bir söylüyorsun ki. Zehra, canım bir şey mi oldu?
Olmadı kuzum bir şey. Hadi sen git, bekletme Levent'i. Git sıcak sıcak yap onun çorbasını. Ekşi ekşi. İçir.
Bakarız artık.
İçine şöyle sevginden de koy.
Zehra.
Hadi git.
İyi madem. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Pardon, bakar mısınız? Kahve alabilir miyim? Tabii ki. Mersi.